Cebinizdeki akıllı telefonun ekranına dokunduğunuzda saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna yüksek çözünürlüklü bir video gönderebiliyorsunuz. Peki ya size bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bugünkü internet hızının milyonda biri kadar bir hızla sadece basit bir metin mesajı göndermek için bir servet ödemeniz, saatlerce beklemeniz ve o meşhur kulak tırmalayan modem sesini dinlemeniz gerektiğini söylesem? Bilim ve Gerçek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sosyal medyanın, forumların ve hatta modern internetin bile atası sayılan ancak dijital tarihin tozlu sayfaları arasında unutulmaya yüz tutmuş bir devrimi konuşacağız. Bu hikaye sadece kabloların ve devrelerin değil, imkansızlıklar içinde iletişim kurmaya çalışan insanların hikayesi. Bu, B B S yani Bulletin Board System ve Türkiye'nin dijital dünyadaki ilk emekleme adımlarının, o çevirmeli ağ günlerinin nostaljik ve çarpıcı öyküsü. Takvimler yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz tarihini gösterdiğinde, Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bir laboratuvarda tarihin akışını değiştirecek sessiz bir olay yaşanıyordu. Hayır, o gün sadece Cumhuriyet'in ilanı kutlanmıyordu. Aynı zamanda insanlık ilk kez iki bilgisayar arasında dijital bir mesaj göndermeye çalışıyordu. Gönderilmek istenen mesaj login yani giriş kelimesiydi. Ancak sistem o kadar yeni ve kararsızdı ki sadece ilk iki harf yani L ve O harfleri iletilebildi ve bağlantı aniden koptu. İnternetin ilk kelimesinin İngilizce'de düşük veya aşağı anlamına gelen low olması, belki de gelecekte yaşanacak sayısız sistem çökmesinin ve bağlantı kopmasının ironik bir habercisiydi. ARPANET projesiyle başlayan bu macera, askeri ve akademik duvarların arkasında kalmıştı. Ancak asıl sivil devrim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılının kışında beklenmedik bir kar fırtınasının ortasında gelecekteki yerini alacaktı. Chicago'da yaşayan iki bilgisayar tutkunu Ward Christensen ve Randy Suess, o yıl yaşanan şiddetli kar fırtınası nedeniyle evlerinde mahsur kalmışlardı. Dışarı çıkamıyorlar, kimseyle görüşemiyorlardı. Bu izolasyon onlara neden bilgisayarlarımızı birer iletişim aracı olarak kullanmıyoruz sorusunu sordurdu. O soğuk kış günlerinde modern internetin atası sayılan C B B S'i yani Community Bulletin Board sistemi geliştirdiler. Fikir, o döneme göre tam anlamıyla bir bilim kurguydu. Bir modem aracılığıyla sıradan insanlar telefon hatlarını kullanarak başka birinin evindeki bilgisayara bağlanabilecek ve oraya dijital notlar bırakabilecekti. Düşünün, evinizin telefonuyla bir numara çeviriyorsunuz, karşıdaki bilgisayar açılıyor ve önünüze sadece metinlerden oluşan siyah beyaz bir dünya seriliyor. Bu sistem bugünkü anlamda bir web sitesi değildi. Daha çok dijital bir mantar panoydu. Ama o panoya iğnelenen her mesaj yalnız olmadığınızın bir kanıtıydı.
bin dokuz yüz seksenlerin başına gelindiğinde Apple iki ve Commodore altmış dört gibi efsanevi bilgisayarlar evlere girmesiyle B B S kültürü de hızla yayıldı. Her mahallede, her sokakta gizli kahramanlar türemeye başladı. Biz onlara SysOp yani sistem operatörü diyorduk. SysOp, o B B S'in sahibi, yöneticisi ve adeta tanrısıydı. Kendi evindeki bilgisayarı yedi gün yirmi dört saat açık tutar, telefon hattını bu işe adar ve insanların bağlanmasını beklerdi. Ancak o zamanlar çoklu bağlantı diye bir teknoloji evlerde yoktu. Bir B B S'e aynı anda sadece tek bir kişi bağlanabilirdi. Eğer hatta biri varsa saatlerce meşgul çalan telefonu tekrar tekrar aramanız, sabırla sıranızı beklemeniz gerekirdi. İşte o bekleyiş dijital dünyaya girişin bedeliydi. Hikayemizi şimdi o yılların Türkiye'sine biraz daha puslu ve zorlu bir atmosfere taşıyalım. bin dokuz yüz seksenli yıllarda dünyada dijital bir devrim yaşanırken Türkiye bambaşka, çok daha ağır bir gerçeklikle boğuşuyordu. Ülke bin dokuz yüz seksen darbesinin etkilerinden üzerine atamamış, kapalı bir ekonomi modelinin sancılarını yaşıyordu. O dönemde teknolojiye ulaşmak bugün hayal bile edemeyeceğiniz kadar zordu. Bir bilgisayar ithal etmek neredeyse imkansızdı. Gümrük duvarları aşılmazdı. İyi bir bilgisayarın fiyatı ortalama bir devlet memurunun birkaç yıllık maaşına denkti. Teknoloji marketleri, online alışveriş siteleri yoktu. Bilgisayar parçaları yurt dışına giden tanıdıklar aracılığıyla, bavul ticaretleriyle adeta kaçak yollarla ülkeye sokuluyordu. Bu karanlık dönemde üniversitelerdeki birkaç terminal odası Türkiye'nin dünyaya açılan tek dijital penceresiydi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Boğaziçi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki bilgisayar mühendisliği öğrencileri bu devasa, soğuk ve gürültülü odalarda sabahlayarak geleceği inşa etmeye çalışıyorlardı. bin dokuz yüz seksen altı yılında Türkiye, E R N yani Avrupa Akademik Araştırma Ağı'na bağlanarak ilk kez uluslararası veri transferine dahil oldu. Ancak bu sadece akademisyenlerin kullanabildiği halka kapalı bir sistemdi. Sokaktaki vatandaş için internet kelimesi hiçbir şey ifade etmiyordu. Bilgisayar sadece Tetris oynanan ya da yazı yazılan pahalı bir daktiloydu ibaretti. İşte tam bu noktada Türkiye'nin ilk dijital öncüleri sahneye çıktı. Yasal düzenlemelerin gri alanlarında dolaşan, teknolojiyi bir tutku haline getirmiş bir avuç insan evlerinde ilk B B S sistemlerini kurmaya başladı. P T T'nin o dönemki katı tekel haklarına ve telefon hatlarının yetersizliğine rağmen bu insanlar modemsiz kalmış bir ülkeye bağlantı getirdiler. Türkiye'de B B S kültürü bin dokuz yüz doksanlı yılların başında özellikle Hitnet ve Fidonet ağları üzerinden yayıldı.
HitNet, High Turkey Network kelimelerinin kısaltmasıydı ve tamamen amatör bir ruhla hiçbir ticari kaygı gütmeden kurulmuştu. Bugünkü sosyal medya devlerinin aksine burada patron yoktu, reklam yoktu, sadece saf iletişim arzusu vardı. Bu sistemin nasıl çalıştığını hayal etmeniz bugün biraz zor olabilir. Bir B B S kullanıcısı olmak ciddi bir teknik bilgi ve daha da önemlisi büyük bir sabır gerektiriyordu. Akşam saatlerinde bilgisayarınızın başına geçer, terminal programınızı açardınız. O zamanlar Windows'un renkli dünyası yoktu. Her şey siyah ekran üzerine yeşil veya sarı yazılardan ibaretti. A T D T komutunu yazar, bağlanmak istediğiniz B B S'in numarasını girerdiniz ve sonra odanın sessizliği o efsanevi ses yırtardı. Cızırtılar, bipler ve tiz çığlıklar bu iki makinenin el sıkışma sesiydi. Eğer şanslıysanız ve hat kopmazsa ekranda bağlandı yazısı belirirdi. Bu yazı dünya ile aranızdaki duvarların yıkıldığı andı. Türkiye'deki B B S kullanıcıları için en büyük sorunlardan biri telefon faturalarıydı. Şehir içi aramalar bile ücretliydi. Hele ki başka bir şehirdeki B B S'e bağlanmaya çalışıyorsanız, ay sonunda gelecek fatura ailenizle büyük krizler yaşamanıza neden olabilirdi. Bu yüzden Point adı verilen çevrim dışı okuma sistemleri geliştirilmişti. Bağlanırsınız, tüm yeni mesajları hızla bilgisayarınıza indirir ve hemen hattı kapatırdınız. Sonra çayınızı alır, indirilen mesajları saatlerce çevrim dışı olarak okur, cevaplarınızı yazar ve tekrar kısacık bir bağlantıyla sisteme yüklerdiniz. Bu yöntem Zone Mail Hour denilen özel saatlerde verilerin bir B B S'ten diğerine, şehirden şehire aktarılmasını sağlardı. İstanbul'da yazılan bir mesajın Ankara'ya ulaşması bazen bir günü bulabilirdi. Ama kimse şikayet etmezdi. Çünkü o mesajın gelmesi bile bir mucizeydi. B B S ortamlarında kurulan dostluklar bugünkü sosyal medya arkadaşlıklarından daha derin ve anlamlıydı. Çünkü o zorlukları aşarak oraya gelen herkes belirli bir entelektüel ve teknik bir birikime sahipti. Tartışmalar seviyeliydi, bilgi paylaşımı esastı. Sadece teknik konular değil, felsefe, sanat ve edebiyat da konuşulurdu. Door Games adı verilen metin tabanlı oyunlar ise gecelerin vazgeçilmeziydi. Legend of the Red Dragon gibi oyunlarda diğer kullanıcıların karakterleriyle savaşır, hanlarda dinlenir, sıranızı beklerdiniz. Grafikler yoktu. Her şey hayal gücünüzde canlanırdı. bin dokuz yüz doksan üç yılı Türkiye için büyük bir dönüm noktası oldu. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan üçte ODTÜ Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nın laboratuvarından Amerika'daki N S F Net'e altmış dört kilobits hızında kiralık bir hat çekildi. Bu, Türkiye'nin resmi olarak internete merhaba dediği andı.
Ancak bu bağlantı da ilk etapta sadece üniversiteler ve kamu kurumları içindi. bin dokuz yüz doksan altı yılına gelindiğinde ise ticari internet servis sağlayıcıları kurulmaya başladı. Türk Telekom, Turnet altyapısını duyurdu ve yüz kırk altılı numaralar üzerinden herkes internete erişebilir hale geldi. Artık herkes evinden herhangi bir izin almadan sadece telefon faturası ödeyerek o büyülü dünyaya adım atabiliyordu. Ancak bu özgürlük B B S döneminin de sonunu getirdi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Tim Berners-Lee'nin geliştirdiği World Wide Web yani W W W protokolü interneti metin tabanlı olmaktan çıkarıp görsel bir şölene dönüştürdü. Netscape Navigator gibi tarayıcılar ortaya çıktığında insanlar siyah ekranlara bakmak yerine renkli resimlerin, tıklanabilir linklerin olduğu web sitelerini tercih etmeye başladılar. İnternet artık teknik bir uğraş değil, bir tüketim alanıydı. B B S'ler bu görsel devrime karşı direnemedi. Sysop'lar birer birer sistemlerini kapattı, o emektar modemler çekmecelere kaldırıldı ve telefon hatları sustu. iki binli yılların başına gelindiğinde Türkiye'deki o canlı B B S kültürü yerini web sitelerine, forumlara ve nihayet sosyal medyaya bıraktı.
Bugün baktığımızda Ekşi Sözlük gibi platformların kökeninde aslında o günlerin hitnet kültürü yatar. Forumlardaki moderasyon sistemleri, özel mesajlaşmalar, kullanıcı rütbeleri hepsi B B S döneminden miras kalan alışkanlıklardır. Hatta duygularımızı ifade etmek için kullandığımız emojiler bile o günlerin ASCII karakterleriyle yapılan gülücüklerinden evrimleşmiştir. B B S'ler bize teknolojinin sadece bir araç değil, bir topluluk inşa etme yöntemi olduğunu öğretti. O karanlık odalarda, gece yarılarında, cızırtılı hatlar üzerinden birbirine merhaba diyen o insanlar, Türkiye'nin dijital geleceğinin temellerini attılar. Onlar, fiber optik kablolar döşenmeden çok önce gönül bağlarıyla bir ağ kurmuşlardı. Belki bir gün şu an içinde yaşadığımız Metaverse ve yapay zeka çağı da geleceğin insanlarına aynı şekilde nostaljik ve ilkel gelecektir. Kim bilir? Tarih, teknolojinin hızıyla şekillense de insanın iletişim kurma ihtiyacı hep aynı kalıyor. Belki iki bin elli yılında birileri çıkıp bir zamanlar insanlar ellerinde dikdörtgen ekranlar tutar, parmaklarıyla camlara dokunurdu diye bizim hikayemizi anlatacak. Ama o zamana kadar o eski modem sesini ve sabrın erdemini unutmayalım. Eğer bu dijital arkeoloji yolculuğundan keyif aldıysanız, teknoloji tarihinin derinliklerine yapacağımız yeni yolculuklarda bize katılmayı ihmal etmeyin. BilimVeGerçek kanalında kalın, merakla kalın.